Sevgili dostlar, kıymetli izleyiciler, Begeç World'e hoş geldiniz. Ben Hayrettin Begeç. Öncelikle Kahramanmaraş'ta 6 Şubat'ta meydana gelen, saat 04.17'de meydana gelen, hem Pazarcık ilçesinde ve hem de Elbistan'da meydana gelen iki yıkıcı depremde biliyorum hepimiz elimizden geleni yaptık. Çok üzüldük. Ekran başında çok ağladık. Yardım konusunda da herkes elinden geleni yaptı. Bu Ant-Man and the Wasp Quantumania videosunun önünde de ben bir dakika, birkaç dakika bir şey söylemek istiyorum açıkçası. Hepimiz çok üzgünüz. Ekran başında o çaresizliği, o acıları izlerken hepimiz çok kötü olduk. Açıkçası gözyaşlarımız kurudu diyebilirim. Ama elden gelen sadece onlar için dua etmek, sabır dilemek ve yardım etmek ti bazılarımızın elinden gelen. Bazılarımız oraya kadar gitti. Umarım bir daha böyle felaketler yaşamayız ve bu felaketleri yaşamamak için de elden gelen yapılır artık. Ve bu bir şekilde son bulur. Bazı şeylere kader dememek gerekiyor çünkü. Vefat eden bütün vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum buradan. Ufacık bebekler, ufacık çocuklar, insanlar. Ama yaralılara da geçmiş olsun. Umarım en kısa sürede iyileşirler ve yaralarımızı hep beraber sararız. Ama maalesef hayat devam ediyor. Yani maalesef diyorum, bu kadar üzüntünün arasında yaptığımız şeyleri yapmak zorundayız. Yoksa belli bir süre sonra psikolojiler bozuluyor, hayatına insan devam edememeye başlıyor. Çok fazla sorgulamaya başlıyorsunuz, çok fazla meşgul etmeye başlıyor açıkçası ve herkes umarım bu sefer yani diyecek bir şey de yok çok fazla. Yani söylenecek her şey televizyonda söylendi. Ben buradan sadece umarım bir daha böyle felaketlere hazırlıksız yakalanmayız diyeyim. Tekrar herkesin başı sağ olsun, herkese geçmiş olsun. Bunu da iletmek istiyorum. Artık şimdi incelememize yavaş yavaş geçebiliriz. Hiçbir zaman unutmayacağız bu arada. Hiçbir zaman unutmayacağız. O içimizde bir acı olarak kalacak. Çünkü unutmayacağımız çok fazla kare, çok fazla fotoğraf ve çok fazla an vardı bu depremde. Hepimizin hayatı bir kez daha şekillendi diye düşünüyorum. O yüzden de o bir acı olarak kalacak. Unutulmayacak bir daha da. Bir daha da umarım yaşamayız. Şimdi hayata devam ediyoruz dedim ya. Tabii filmler ardı ardına geliyor. İşte tişörtten de anladığınız üzere Ant-Man and the Wasp Quantumania filmine gittim. İzleyenler başlıktan da birazcık anlamışlardır. Ben bildiğiniz üzere, yani beni takip eden dostlar biliyorlar. Ben çok fazla bir Marvel fanı değilim. Çok fazla Marvel'la alakalı Yani daha çok evet Marvel'dan arkamda kitaplarda görülüyor belki Spider-Man ama daha çok DC'yi seven, DC ile büyümüş bir adam diyebilirim. Hani Superman ve Batman. O konularda çok fazla ahkam kesebilirim. Ama Marvel'daki Marvel kahramanları ile alakalı çok fazla derinlemesine bilgilere, bazı bazı kahramanlarla alakalı derinlemesine bilgilere sahip değilim. Çok fazla da bu konuda ahkam kesmeyeceğim açıkçası. Ama bazı filmlerde bir çizgi, tamam Marvel, yani Marvel konusunda çok fazla ahkam kesmeyeceğim ama çok fazla da kitap okudum Marvel'la alakalı. Yani hiç bilgi sahibi değil de değiliz. Çocukluğumuzdan beri okuyoruz çünkü hepsini. Şimdi izlediğimiz diğer filmler de var. Marvel'la alakalı. Marvel'ın bu dördüncü evresinde phase 4 diyorlar ya hani o evrede artık bir multiverse, çoklu evrenlere giriş yaptılar ama bu çoklu evrenlere giriş filmi Doctor Strange'le olmuştu ama arkasından gelen bu Ant-Man the Quantumania ile bayağı gireceğiz dediler. Kang'i harcamışlar matmazel. Yani onu söyleyeyim. Tamam, sonra tekrar Kang gelecek. Bu çok belli. Spoilersız gitmeye çalışacağım ama zaten filmde çok böyle spoiler verecek bir şey yok. Açıkçası hepsini fragmanlarda gördük. İşte modok var. Kang geliyor. Ve filmin sonunda iki tane after credit sahnesi var. İlk after credit sahnesi Kang'in zaten geleceğini doğrulayan ve bu filmin içinde de söylendiği için çok da fazla spoiler olacak bir şey değil. Zaten filmden spoiler nasıl verebilirsin? Hadi buraya söyleyeyim. Şurası spoiler. İkinci after credits izlemek isteyenler için burası spoiler. Ne olur burayı birazcık ilerletin. İkinci after credits sahnesinde de Loki'yi görüyoruz. Loki uzun yani geçmişte gidip Kang varyantlarından birinin çok tehlikeli olduğunu söylüyor ajan arkadaşına. Bu kadar. İki tane after credits var. Beklemenize gerek var mı bilmiyorum. Bence beklemenize gerek yok. Çok böyle keyifle izlediğim bir film olmadı açıkçası. Bana sanki böyle hani cuma akşamları falan, perşembe akşamları böyle B tarzı filmler olur ya, saçma sapan işte dev karıncalar, dev çekirgeler falan bir şehri istila etmişler falan. Bunun gibi bir film. Hani B tarzı bir film. Hani A sınıf bir film değildi. Hani B movies denir ya, B tarzı filmler. Hani sinemalara hiç gelmez, DVD'lerde oynar. DVD'ye düşer direkt. Çok böyle çok kaliteli değildir. Valla bana birazcık film onu anımsattı. İnanılmaz klişelerle bezenmiş. Yani şu anda IMDb puanı kaç bilmiyorum çünkü direkt sinemadan gelip hemen kameranın önüne oturdum ki bir inceleme, bir izledikten sonraki bir izlenim videosunu sizlerle paylaştırabileyim diye. Ne kadar puan almış IMDb'den vallahi hiçbir konu hiç bilmiyorum bu konuda ne olmuş. Bakmadım veya ne alacak bilmiyorum ama bence Marvel'ın dördüncü evresinin zayıf filmlerinden biri olacak bence. Olmazsa da ben beğenmedim der geçerim ama benle aynı fikirde olacak çok insan tanıyorum. Olduğunu düşünüyorum açıkçası. Valla film başladığında Scott Lang'i görüyoruz. Bütün olaylardan sonra işte Endgame'ler var. Kuantum evreni var. Bir kere mesela filmde bana garip gelen kuantum evreni Hiç böyle tasavvur etmemiştim. Tasavvur mu? Tasavvur etmemiştim kafamda. Değişik bir kuantum evreni gösterdiler bize. Orada da böyle insanlar, yaratıklar falan. Ya ne insanı artık değil mi? Yani bir evren, kuantum evreni, mikro artık görünemeyecek, mikronlarla ifade edilecek bir yer. Görünmüyorsun. Orada da böyle insanımsı yaratıklar var. Ha, Allah'tan bir saçmalığa orada bir çözüm bulmuşlar. Sunuz diye bir içki içiyorsunuz. Herkesi ne konuştuğunu anlıyorsunuz falan. Dün akşam Kara Murat Kara Prens'e karşı izlemiştim. Valla aynı tutarsızlıklar, aynı saçmalıklar filmde de var. Bu filmde de var. Dediğim gibi klişeler. Ailenin hepsi Ant-Man olmuş. Kızı Cassie bile Ant-Man olmuş. Paul Rudd diyorum ya, adını söylüyorum oyuncunun. Scott Lang'in kızı bile Ant-Man olmuş. Artık herkes Ant-Man. Kuantum evreninde ya böyle şimdi ya bu Ant-Man'lik böyle bir şey mi? Yani çalışıp çalışıp Ant-Man mi oluyorsun? Yani bilim adamlığı böyle bir şey mi? 5 yıl işte kızın senin 5 yıl çalıştığı kuantum evrenine sinyal göndermeye başladı. Var mı böyle bir şey? Hani ben de evde 5 yıl çalışsam atomu parçalayabilir miyim? Yani ya bu bir çizgi roman filmi. Ne bekliyorsun? Ya tamam ne bekliyorsun da birazcık da içinde tutarlı olsun. Ya birazcık da böyle ya Superman'in uçtuğuna inanıyorum. Lan inanıyorum tamam, çizgi roman filmlerini çok seviyorum ama yani tüyle dikmeyin birader. Yani bu kadar da sıçıp sıvamayın ya. <clears throat> Birazcık artık klişelerden bir kahraman gelir bunu döver falan. Evet, kahraman gelecek onu dövecek ama hani bariz gözümüze soka soka böyle klişeler olmasın. Aptal aptal sahneler çekmeyin yani. Hani mesela kızı orada kızına orada böyle dövüşmeyi öğretmiş. Bak zıplayınca vuracaksın falan. Kuantum evreni. Orada öpüşmeler falan. Anne geliyor. 30 yıl kuantum evreninde kalmış anneleri Janet Van Dyne gelmiş şeyde normal günümüzde orayla ilgili hiçbir şey anlatmamış. Kang'den haberi varmış mesela kadın, anlatmamış. Neden ya? Neden? Yani 30 yıl konuşmamışlar, orada günah çıkarıyorlar falan. Artık bunlar çok klişe. Ya izlerken üf, ya yeter ya diyorsun. Yani baydı artık ya. Hakikaten baydı diyorsun mesela. Garip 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 guraba sahneler. Böyle arada komiklikler, şakalar hep Marvel filmlerinde olduğu gibi. Modok'un mesela orijinini bilmiyorum açıkçası. Çizgi romanlarda okudum ama orijinine hakim değilim. O yüzden Darren'ın yani Yellow Jacket'ın filmlerdeki Ant-Man filmlerindeki düşman Yellow Jacket'ın Modok'a döndüğünü burada görüyoruz. Bu bir spoiler olabilir. O geliyor. Ama onu da çok kolay harcadılar gibi bir daha kullanacaklar mı, kullanmayacaklar? Kullanmayacaklar. Harcadılar. Tabii zamanda kaymalar, dönmeler falan olmazsa. 30 yıl boyunca Modok'un tasarımını beğendim bu arada. Fena olmamış ama sanki Ona da sallayacağım şimdi. Paint de yapmışlar gibi adamın yüzünü oraya sıkıştırmış. Daha değişik bir şey olabilirdi. Ama yani fena değildi Modok'u gördüğümde. Değişik geldi bana ama beni en çok heyecanlandıran ve en sevdiğim aktörlerden bir tanesi olan Bill Murray ile karşılaşmak oldu filmde. Bill Murray filmde kuantum evrenindeki bir Krell isminde bir adamı canlandırıyor. Ve ekran süresi yaklaşık 4 veya 5 dakika falan ama çok özlediğimi fark ettim Bill Murray'i. Siz de onu Hayalet Avcılarından Peter Venkman rolünden hatırlarsınız. Çok keyifliydi. Benim en çok keyif aldığım sahneler o ve Michael Douglas'ın olduğu, ustanın yaşlandığı halde döktürdüğü sahnelerdi. Çok hoşuma gitti onların olduğu sahneler. Film bütünüyle evrene ne katacak? İşte Kang'ı salacak üstümüze. Who Lets the Dogs Out? Gelecek Kang. Ve yani zamanda yolculuk, çoklu evrenler arasında yolculuk yapabilen bir adam bu kadar aciz kalabilir mi Ant-Man karşısında? Yani bir sürü evrende Avengers'ları öldürdüm, Avenger'ları öldürdüm diyor. Ama Ant-Man karşısında bu kadar aciz. Bu arada hala karıncalar var çoklu evrende. Onlarla beraber çoklu evrene giriş yapan karıncalar var. Nasıl giriş yapıyorlar? İşte bu bilimle uğraşan kızı, yani evde kendisi amatör olarak bilimle uğraşıyor. Yani bizim kız ne yapıyor? Bilimle uğraşıyor. <clears throat> Nasıl? Öyle. Yani dedesinin laboratuvarı var. İşte bir aşağıda. Orada uğraşıyor. Oraya sinyal gönderiyor ve o sinyalle beraber bizimkiler kuantum evrenine tekrar çekiliyorlar. Kang o sinyali bulmuş. Kang neden orada? Diğer varyantlar onu gücünü kullanamaması için zamandan ve diğer evrenlerden bağımsız olarak kuantum evrenine göndermişler. Zamanın dışında bir yer olduğu için güçsüz kalacağını düşünmüşler falan. Ve Janet Van Dyne buna yardım etmiş. Olay bu. Bu. Filmin olayı bu. Neye hizmet ediyor bilmiyorum. Bu arada Paribu Cineverse'de izledim filmi. 3 boyutlu olarak izledim. Lanet olsun yani. Paribu Cineverse buradan dinliyorsanız ya bu kadar mı karanlık olur film ya? Hatta devre şeyde arada söyle dedim şunu aç ya, ışığını aç biraz ya. İnsanların mimiklerini yüzlerini görmüyorsun. Ben mesela şeyi çok az gördüm böyle karanlık sahnelerde. Hope'u çok az gördüm. Wasp'ı. Yani Evangeline Lilly'yi çok az gördüm yani. Çok kötü görüntüler falan. Ama film çıktığım zaman bir daha izler miyim? Mesela bir daha izlemem. Film bana hiçbir şey katmadı. Hiç keyif almadım. Guardians of the Galaxy'yi bekliyorum mesela. Ondan çok çok daha fazla keyif alacağımı düşünüyorum. Bilmiyorum. Sonra tabii DC filmleri falan var. Yine videolara başlayacağız, konuşacağız bunların hepsini. Bu yaşadığımız elim olaylar sonucunda ara vermiştik ama dediğim gibi ufak ufak hayatımıza devam etmemiz gerekiyor. Çekeceğim yine. Canlı sohbetlerde de konuşacağız. Diğer videolarda da konuşacağız. Mesela 17 Mart'ta Shazam geliyor. Shazam bile bundan daha eğlenceli bir film olabilir. Daha keyifli bir film olabilir. Yani O zamana kadar, onlar gelene kadar hiç isyan etmemiş bir kuantum evreni halkı, onlar gelince kızlarının böyle bir halka konuşma yapması ki o da orası da çok saçma. Halka konuşma yaparak bütün kuantum evrenini harekete geçirmesi falan. Ya ama çok klişe be ya. Yeter artık ya. Kız çıkıyor, hadi ne olur birleşin, kulelere saldırın. Ulan madem bu teknolojiniz vardı saldıraydınız şimdiye kadar. Kang madem bu kadar güçsüzdü orada saldıraydınız yani. Kang orada bir imparatorluk kurmuş falan. Janet Van Dyne'la arkadaşlık kurmuşlar işte bir ara. O onun oradan çıkmasına izin vermemiş de falan da filan da. Çok fazla spoiler vermem ama hakikaten filmin üstüne böyle çok derin analizler yapılabilecek bir film değil. Zaten bir çizgi roman filmi ne derin analiz yapacaksın diyorsan yani yapmayacağım tamam derin analiz de yani bu kadar da ya ben hiç benim hiç beklentimi, bir beklentim var mıydı? Yoktu. Olmayan beklentimi bile karşılamayan bir filmdi. Ben çok keyif almadım. Benim için film görsel efektler yani Ant-Man, Paul Rudd'un oyunculuğu, dediğim gibi Bill Murray hatırına, Michael Douglas'ın hatırına ve Kang'i oynayan Jonathan Majors'ın hatırına ki çok iyi oyuncu olduğunu düşünüyorum kendisinin. Creed'de de rol alacak şimdi. Çok iyi bir oyuncu. Onların hatırına hadi 6 verelim filme. 5,5, 6 falan. Ama bence Marvel evreninin 4. evresinin en zayıf filmlerinden olmuş. Bence çok da böyle aman harika film falan. Benim hoşuma gitmedi. Ya benim incelemem bu. Tabii ki Marvel fanları veya bu videoyu izleyenler, daha şimdiden gitmemiş olanlar tabii ki gidecekler. Yani ben gitmeyin desem de gidecekler. Çünkü filmi izlemek isteyecekler. Ama sinemada izlenecek bir filmi ben yani belki de Paribu'daki sinema da kötü bir sinema değil ha dostlar. Ama çok karanlıktı. Keşke ben inceleme yapmayacak olsam izlemezdim zaten. Çok büyük beklentiyle gitmediğim için. Evde belki böyle vakit geçirmek için diyorum ya, çerezlik. Hadi vakit geçir ama evde bile sarabilirdim yani filmi ileri. O kadar sıkıldım ben filmi, sevmedim. Beklemek isteyenler için de dediğim gibi iki tane after credits var. Benim son sözlerim olmamış. Kang'i de harcamışlar. Hepsini harcamışlar. Saçma sapan klişelerle dolu bir Ant-Man The Wasp Quantumania izledik. Nasıl manyaysa. Yeni videolarda görüşeceğiz. Ben DC tarafında neler oluyor, James Gunn'ın açıkladığı listeyi de zaten konuşmuştuk. Bakalım neler olacak. Diğer videolar da gelecek. Fenerbahçe kariyer de gelecek. Diğer videolar da gelecek. Ufak ufak, ufak ufak toparlanmaya, ufak ufak yayınlamaya da başlayacağız böylece. Tekrar milletimizin başı sağ olsun. Umarım böyle acılar tekrar yaşamayız. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. BEGEÇ World dediniz. Benim filmle ilgili görüşlerim bunlar. Sizler de altına yorumlarınızı yaparsanız ne düşünüyorsunuz? Katılan var mı bana? Sallayan var mı? Onu da göreyim. Yeni videolarda görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.